Aa, doktor hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi bıraktınız sanıyorduk.
Yok. Hoca geldi mi?
E, Evet, biraz önce odasındaydı. İsterseniz haber vereyim.
Yok, ben şimdi bir uğrarım yanına.
Tamam.
Ha, Nalan Hanım.
Buyurun.
Mehmet abi buralarda, bir görsem onu da.
Sizin haberiniz yok tabii. Mehmet abi kızını kaybettikten sonra istifa etti. Evinden hiç çıkmıyormuş. Öyle dediler. Bir iki arkadaş ziyarete gitmek istedi ama kapı duvar.
Öyle mi?
Hı hı.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Aa, eyvallah, buyurun buyurun.
Ne zamandır kapalıydınız. Gelip geçerken bakıyordum hep.
Ya cenazemiz vardı da.
Ha öyle mi? Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Ya buyurun oturun diyeceğim de sadece çayımız var. İşleri yoluna koymaya çalışıyoruz malum.
Tabii tabii anlıyorum. Neyse size kolay gelsin.
Yarın bekliyoruz ama. Atakan kardeşim, sana çok acil ihtiyacım var. Neredesin?
Şimdi işim var Güven, akşam konuşalım. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Tamam bay bay.
Ne oldu, gidiyor musun?
Vizeyi halledeceğim. Sen de gel istersen.
Çok gerekli mi?
Yok hayır yani işin yok diye öylesine söyledim.
Aa yok, gitsen ben Metin abilerle şu avukata gideceğim.
Ha bugündü değil mi o?
Hı. Ne diyor Güven?
Dükkanı açmış tekrar. Halil de al gel çalışalım diyor.
Sen daha söylemedin değil mi onlara?
Yok.
Of.
Canım. Gitmeyelim istersen.
Yok Atakan ya. Gidelim. Burada yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Gidelim gidelim.
Tamam hadi görüşürüz.
Göreve geri dönmek istiyorsun yani tekrar.
Evet hocam.
Raporun süresi biteli iki hafta olmuş.
Haklısınız ama...
Neredesin? Mazeret de bildirmemişsin.
Yani şimdi göreve geri dönemiyor muyum?
Anlat bakalım, işini kaybetmeye değer miymiş?
Ee, hocam ben nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Bir süre önce Efe'nin yani erkek arkadaşımın hasta olduğunu öğrendik.
Alo. Evet izledim. Biraz önce Otağtepe Sağlık Ocağı'na girdi. Tamam ben yine size haber veririm.
Sonunda onu kurtaramadık yani. Ben elimden gelen her şeyi yaptım ama ama kurtaramadım, olmadı.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi ben bunları size anlattım diye, yani bu olaylar benim başıma geldi diye tabii ki beni işe almak durumunda değilsiniz biliyorum. Siz sorunca ben bir anda kendimi tutamadım, anlattım. Yanlış anlamayın ne olur.
Yanlış anlayacak bir şey yok. Madem geri döndün, hemen başlayabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet. Hakkında işlem başlatmamıştım ama bu sana özel bir durum değil tabii. Şu aralar evrak işlerine pek ayıracak vaktim olmuyor ondan.
Hocam sağ olun. Hocam çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım, giy önlüğünü, doğru işinin başına.
Sağ olun, kolay gelsin.
Deniz.
Aa, hoş geldin.
Canım başın sağ olsun.
Çok sağ ol.
Nasıl, herkes iyi mi?
İşte nasıl iyi olmaya çalışıyorlar.
Doğru. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Varsa söyle ne olur.
Yok yok, çok sağ ol. Bu arada geldiğin için de teşekkür ederim.
Ya söz verdin adamlara. Bir an önce bitirmemiz lazım bu çekimi.
Aynen öyle.
Başka kimse gelmeyecek değil mi? Yani Mine falan. Ya bakma öyle. Karşılaşmak istemiyorum. Boş boşuna gerilmenin bir anlamı yok. Yapalım işimizi gidelim.
Tabii tabii öyle yapalım. Ee, hadi sen hazırlan. Gelirler birazdan.
Tamam.
İyi de bizim ne suçumuz var ya avukat bey? Biz güvendik, paramızı bankaya yatırdık. Yani her zaman demezler mi paranızı yastık altında tutmayın, bankaya yatırın diye. Ee, biz en güvenilir olanını yaptık yani. Yalan mı?
Evet ama...
Aması falan yok. Paramızı istiyoruz bu kadar.
Hanımefendi anlıyorum. Kaybınız büyük tabii.
Aynen öyle.
Bankamızdan kredi aldıktan sonra siz parayı Fulya Karaman Bey'in hesabına yatırmışsınız. Bu durumda bankamız aradan çıkmış oluyor.
Na- nasıl oluyor ben anlamadım ya.
Paranızı üçüncü bir şahsın hesabına yatırmışsınız. Bu yüzden bizi sorumlu tutmanız mümkün değil.
E tamam, elimizde imzalı belgeler var.
Bu belgelerin hukuki geçerliliği yok.
Nasıl yok ya?
Hanımefendi çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Ayrıca bankamıza hala kredi borcunuz var.
Deniz, nasıl olmuş?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun lütfen.
Ekrem Bey, patronumuz.
Çok memnun oldum.
Nasılsınız Özge Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Ekrem ben.
Ah, Özge. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Biz sizi işinize alıkoymayalım.
Tabii sağ olun. Ee, ne içersiniz, ne ikram edeyim size?
Denizciğim siz devam edin, sonra alırız.
Peki, buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.